Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in bir ayet-i kerimesinde şöyle buyurmakta. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk yapın. Umulur ki bu şekilde korunmuş olursunuz. Takva sahibi olursunuz. Bütün insanlara sesleniyor Allah. Birçok ayetinde ey iman edenler derken burada ey insanlar diyor. Bütün insanlara. Peki bütün insanlar Allah'ın bu çağrısını bilip de uymuşlar mı? Uymamışlar. Çünkü bir başka ayette de diyor ki insanlardan büyük bir çoğunluğu Rabbisine kavuşmayı inkar ediyor diyor. İnanmıyor yani. Ben ölünce Allah'ın huzuruna gideceğim, hesap vereceğim, böyle bir gün var diye inanmıyor. Kur'an bunu söylüyor. Biz inananlardanız elhamdülillah, unutmayanlardanız, daima hatırlayanlardanız. Hatırlamak yetmez, Allah bizden ibadet istiyor, kulluk istiyor. Güzel bir kulluk istiyor. Zaten hayatın varoluş gayesi de budur. Bir adamın hayatında, yaşamında Allah'a kulluk varsa ne güzel. Eğer o kimse hayatında Allah'a kullukla ilgili hiçbir çalışması yoksa ne kadar büyük bir kayıp, ne kadar üzücü bir durum. İnanın ki boş bir hayattır yani. Boş bir hayattır. Anlamsız bir hayattır. Ve Allah, hayatı veren Allah, ey kulum ben sana bu hayatı niçin vermiştim? Bir söyle bakalım diye sorduğunda acaba ne cevap verebilir ki? Yemek, içmek, gezmek, dolaşmak, eğlenmek, şu bu, kavga, gürültü. Hiçbirisi değil. Çünkü Allah yine yüce kitabında hükmünü şöyle beyan etmiştir. Ben cinleri ve insanları yalnız bana kulluk yapsınlar diye yarattım. Allah böyle buyurmuştur. Sadece bütün, hocam ne diyorsun? Gece gündüz camiden çıkmayalım biz yani ama hep namaz kılalım, öyle mi diyorsun? Hayır, öyle değil ki.
Öyle değil. Dünyadaki ihtiyaçlarımızı da takip edeceğiz ve ediyoruz zaten. Fakat bununla beraber ahiretin çalışmalarını hiç mi hiç unutmayacağız, ihmal etmeyeceğiz. Asıl olanın orası olduğunu, o çalışmalar olduğunun idrakinde olmak gerekiyor ki dışarıya baktığımızda dışarıda büyük bir çoğunluk bundan gafil bir şekilde sadece yemek, içmek ve gezmek amaçlı bir yaşam sürmekte ve bu benim hayat tarzım demekte. Bu benim yaşantım, bu benim yaşantıma da hiçbir kimse karışamaz zannediyor, öyle düşünüyor. Maalesef halbuki bizi yaratan Allah bizim hayatımıza karışır. Karışmayacak olsaydı ne kitap gönderirdi ne peygamber gönderirdi. Derdi ki ey kullarım ben sizi yarattım, istediğiniz gibi yaşayın derdi. Ama kitap gönderdi, ayetler bildirdi, peygamberler gönderdi. Ya Rabbi senin buyruğuna göre yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle, hatalarımızı bağışla ya Rabbi. Amin. Lillahi Teala. Fatiha.